Merhaba arkadaşlar, herkese saygılar, sevgiler. Arkadaşlar, göçün ikinci günündeyiz. Bugün Doğu Bayezid düzlüğündeyiz. Tarkan bize öğle yemeği sucuk yapıyor.
Tamam.
Tarkan güzel pişsin ha.
Niye et mi? Tamam, bu kadar yeter zaten. Süper olur. Dur.
Ya pişsin de yine de pişmediği zaman tadı bir de yani değişik geliyor. Arkadaşlar üç sürü beraber gidiyoruz. Belli bir zamandan sonra ayrılacağız. Yaylalarımız farklı.
Çay naxwe.
Karabaş. Evet arkadaşlar, öğle yemeği sucuk, yanında domates, çay. Tarkan eline sağlık. Evet arkadaşlar, babam da bugün geldi bize yardım etmek için.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Yani yolu bilmediğimiz için babam yine geldi. Bakalım babam bizle tam beş gün gelecek. Ondan sonra yine köye dönüp işte evleri falan getirecek. Her şeyin hayırlısı diyerek. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Şimdi yolumuza devam edeceğiz. Arkadaşlar biz yemeğimizi, çayımızı e, yerken o arada hayvanlar da biraz yattı, dinlenmiş oldu. Şimdi yine yola devam edeceğiz. Bakalım biz bu tarafa bu sene geliyoruz. Bakalım yolu bilmiyoruz. Öndeki iki sürü takip ederek gidiyoruz. Bakalım akşam nerede kalacağız. Evet arkadaşlar, önümüzdeki sürü eşeklerin uçlarını şimdi yüklüyorlar. Bakalım bir yanına gideyim. Yani hangi güzergahı takip edeceğimizi öğrenelim. Merhaba Turgay, bereketli olsun.
Sağ ol, hoş gelmişsin.
Hoş bulduk Turgay. Şimdi biz buradan nereden gideceğiz?
Efendim? Valla herhal böyle dümdüz gideceğiz, başka bilmiyorum ben.
Ha, sen de yani bu sene bu tarafa geliyorsun.
Ha.
E, öndeki sürü zaten bilir kişi.
Ha.
E, hayırlısı olsun ya.
Biz de onu takip ediyoruz.
Mecbur ne yapalım?
Aynen. Ekmeğin peşinde gidip geliyoruz. Ne yapak?
E, mecbur böyle de bu işler böyle yani.
Ha vallahi ya.
E, hayırlısı olsun diyelim.
Evet arkadaşlar, burası Ağrı Dağı Doğu Bayezid tarafı. Şu an Doğu Bayezid düzlüğündeyiz. İşte hayvanları suladık. Şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Doğu Bayezid asfaltını geçiyoruz. Evet, arabalar bir yanda geliyor. Biz de karşıya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, yolun tam karşı tarafındayız. Bazı arabalar gelip geçiyor. Süratli arabalar da gelip geçtiği zaman işte hayvanlar ön tarafta kaldı.
Evet arkadaşlar, bugünü de geride bıraktık. Bugün e, yerde fazla ot yoktu. Hayvanlar aç. Hani bizi bayağı yoracak. Mecbur bu akşam katlanacağız. Evet arkadaşlar, karşımda tam Doğu Beyazıt. Evet arkadaşlar, şimdi hayvanları yatağa topluyorum. Aç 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 aç. Evet arkadaşlar, ot yok, hayvan yani durmuyor. Kuzular çok yorgun. Aç aç aç. Sütleyenden fazla bir şey yok zaten. Düzlükte full sütleyen. Aç aç. Ama hayvan yorgun. İnşallah durur. Aç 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 aç. Dır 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 dır. Au. Bir de ot yok yok. Arkadaşlar gerçekten taşlı. Taştan fazla bir şey yok ki. Hayvan olsun insan yürüyemiyor ki. Aç. Dır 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 dır. Aç gel. Aç.